Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönen Kocapınar mahallesinde 21.700 metrekare kadastrol yoluna cepheli bir tarlamız var. Yerimiz burası. Bakın yerimizin yarısı düzgün, yarısı da meyilli. Aracı tarlanın içine kadar soktuk. Aracı bıraktık. Kadastrol yolumuz bu. Buraya iki taraftan, bir Kocapınar tarafından yoldan geliş var. Tabii yol stabilize bir yol ama bir kısmı bozuk. Kışın girilmez. Yazın biz arazi aracıyla girdik. Bu yol daha sağlam. Buradan daha kısadan gelinebiliyor. Efendim, dediğim gibi ufak yolda oynamalar yapılırsa çoğu zaman aracınızla gelebilirsiniz. 21.700 metrekare güzel bir tarla burası. Yerimizin sınırları buradan başlıyor. Bu ağaçlar sınır. Şu karşıdaki çalılıklar sınır. Diğer sınır da buradaki çalılıklar. Yani şöyle dikdörtgen şeklinde, geniş bir dikdörtgen şeklinde tarlamız güzel bir manzaraya hakim. Güzel bir toprağı var. Bakın yemyeşil, görüldüğü gibi öyle kurumamış güzel bir yeşilliği var. Çayırlık olmuş burası. Evet. Dediğim gibi arazi aracıyla tarlanıza gelebiliyorsunuz. Yazları, kışları daha sıkıntı olur. Evet, yerimiz böyle devam ediyor. Sınırımız üstteki çalılar oluyor. Böyle devam ediyoruz. Güzel bir manzara. Bakın aşağıda Balya'nın köyleri var. Evet. Yerimizin bu kısımları, giriş kısımları gayet düzgün. Şöyle geldiğimiz nokta bakın. Giriş kısmı, yoldan giriş kısmımız düz. Bakalım burada yaklaşık bir 10 dönüm yer düzgün. Böyle düz bir şekilde devam ediyoruz. 10 dönümden sonraki diğer 10 dönüm, 11 dönüm yerde böyle meyilli. Güzel bir manzara, orman, aşağılar orman, önü açık, kapanmayacak şekilde. Evet, böyle devam edelim. Tabi buralar daha çok çalı çırpı olmuş. O yüzden oralara çok girmeyeceğiz. Buradan göstereceğiz. Bakın buralar çok ağaçlık olmuş. Şöyle bakın buradan da aşağı doğru iniyor.
Evet, bakın meyilli olan kısımlar buralar. Bu kısımlar temizlenirse buralara da eğer hayvan gibi bir şey yapacaksanız, keçiydi, koyundu, burayı güzel bir temizleyip hayvanları buraya salacaksınız. Alt kısmı ormana bitişik olduğu için buralarda hayvanlarınız yayılacak. Sonra efendim evi de ahırı da diyelim bir şey yapacaksınız. Buraya üst kısma yapacaksınız. Evet. Yerimizi alt kısmını da az çok gördünüz. %20, %30, %40 bazı yerleri böyle aşağı doğru iniyor. Güzel bir temizlik yapmak lazım efendim. Bayağı bir çalı olmuş. Burada koyundu, keçiydi salacaksın. Buralarda aşağılarda, aşağı kısmı da orman. Buralarda yiyecek, içecek, karnını doyuracak. Bu üst kısma da işte ekeceksiniz. Yoncaydı, işte ottu, hayvanlar için bu kısımlara ekilebilir. En üst kısma da, yol kısmına da efendim evi yapacaksınız. Buraya düz olan kısmı, yaşam alanınızı üste kuracaksınız. Bu üst kısma, düz olan kısma. Dediğim gibi alt kısma da hayvanların yaylım yeri veya hayvan yapmayacaksanız, meyve bahçesi gibi bir şey yapacaksanız aşağılara da meyve de ekilir. Oralara. Buraları da bahçeydi, yaşam alanıydı. Güzel bir alan yapılabilir. Güzel bir manzara, güzel bir doğa, ormana bitişik 21.700 metrekare bu tarla nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Bakın dediğim gibi bir 8-10 dönüm yer düzgün bu alanda, yola cephe olan kısmı, buralara yaşam alanını yapılabilir. Evet değerli dostlar, bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak? Veya bu tarlayı kim alacak? Veya alan olacak mı? Bakalım, göreceğiz. Evet. Şöyle son kez şöyle tarlayı, etrafı gösterelim.
Yüzümü bulutlara kaldırıp dua eder gibi mırıldanıyorum. Kuşlarla, otlarla yıkanıyorum. Rüzgarla, ilkbaharla. Güneş göz kapaklarımı ısıtıyor. Ah, güvenilmez ilkbahar güneşi. Rüyada mıyım? Gerçek mi bu? Hem var gibiyim, hem yok gibiyim. Bir güney kentinde, bir kıyı kahvesinde, başakların sonsuz salınışı, burada kendimle baş başa, ömrümü böylece tamamlayabilirim.
Bir kuşu hiç dilinden öpmedim. Belki bir gün öpebilirim. Belki bir gün rüzgar olurum ben de. Eserim başakların üzerinden. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim.